Arkadaşlar, sağ sinyalle yanaştı buraya Sibel. Otomatik araçtayız. Şimdi kelebek cama şu gördüğünüz sarı dubayı kelebek camın ortasına aldı, hizaladı. Direksiyonunu tam sağa kırdı. Şimdi dikiz aynasından bakıyor. Şu arkada bulunan sarı dubayı arabanın arkasına dikiz aynasından baktığınızda sol taraftaki camın kenarına getirecek. Sol taraftaki camın kenarına geldiğinde arkadaki sarı duba duracak ve şu dubaya bakacak. Bu dubaya. Eğer bu duba uygun yerde değilse, bakın ne yaptı Sibel şimdi? Direksiyonunu düz yaptı bir iki turla. Bu dubayı kapının ortasına getirdi. Şimdi tekrar sola kıracak. Neden? Çünkü arabanın arkası içeriye girdi parka. Şimdi önünü alıyor ve sağ aynasından da dikkat ediyor. Amacımız bu sarı çizginin içinde olmak ve yavaş geliyorsunuz. Ne kadar yavaş gelirseniz o kadar düzgün yaparsınız parkınızı. Aynasından bakıyor. Düzlüğü yakaladığında duracak. Düz mü Sibel aracın? Eğer sensör çok bağırmadıysa bir tık daha gelebilirsin tam sollu. Ama zaten tekerleğimiz içine girdi. Bu şekilde de parkınız başarılı. Bir tık daha gel. Dur dur. Tamam mı bu? Bakın bitti. Şimdi ne yapacaksın Sibel? Tamam mı dedi sana komisyon. Tamam dedin. Çıkabilirsin dedi. Kırdı sola direksiyonunu, verdi sol sinyalini, aynasını kontrol etti. Girdiği gibi çıkıyor. Bakın ne kadar mesafeyle çıkıyor dubaya, gördünüz değil mi? Dört parmak gibi, bir karış gibi. O yüzden lütfen buradan çıkarken direksiyonunuzu tam sola kırmadıysanız burada sınırsız hakkınız var. İstediğiniz kadar geriye gidebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar manevra yapabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. İstediğiniz kadar manevra yapabiliyorsunuz parkınız bittikten sonra. Çıkarken de dubaya dikkat et. Bak Sibel dubaya. Burnunu tam kurtarmadığın için dubaya çarpabilirsin. Düzelt şimdi direksiyonu tekrar. Evet. Bir tık daha düz git şimdi. Düz git. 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 Şimdi kır tam sağa. Ve düzelt arabanı. Burada da duruyorsunuz. Komisyonla hoca bindiğinde gel düzelt kendini. Evet. Komisyonla hoca bindiğinde direksiyonunu düzeltiyorsun. Sol sinyalini veriyorsun. Aynanı da topluyorsun yukarıya. Çünkü aynayla yapıyoruz parkı. Unutmayın. Bu şekilde hızlanmaya gidiyoruz.